Efendim 40 hadis var. Bugün bakalım 40 hadisten bizim payımıza hangisi düşüyor? Hep beraber izleyelim inşallah efendim.
Hikayelerle 40 Hadis.
Duman. Bir zamanlar Hatem adında çok zengin, zengin olduğu kadar da cömert bir adam varmış. Otlaklarda sürü sürü hayvanları yayılırmış. Malını başkalarıyla paylaşmaktan büyük zevk alan Hatem'in Duman adında simsiyah bir atı varmış. Duman o kadar eşsiz bir atmış ki her yerde onun rüzgar gibi akışı, kartal gibi uçuşu anlatılırmış. Hatem bu atı gözü gibi sever, onu hiçbir şeye değişmezmiş. Hem Hatem'in cömertliği hem atının güzelliği padişahın kulağına kadar gitmiş. Padişah başvezirini yanına çağırarak, "Hatem'in cömertliğini denemek istiyorum. Dumanı benim için istet. Bakalım verecek mi?" demiş. Padişahın adamları ertesi gün yola düşmüş. Bardaktan boşanırcasına yağmurların yağdığı bir gece Hatem'in köyüne varıp evine misafir olmuşlar. Hatem onları coşkuyla karşılamış, adamlarına yemek hazırlamalarını emretmiş. Çok geçmeden sofra kurulmuş, kebaplar yenmiş. Sonra da misafirler en güzel yataklarda derin uykulara dalmışlar. Ertesi sabah padişahın adamları ne için geldiklerini söyleyince Hatem hiç düşünmeden, "Sadece Duman değil, tüm atlarım padişahıma feda olsun," demiş. Hatem'in cömertliği iki keçi isteyene bir sürü bağışlayan Peygamber Efendimizin cömertliğine ne kadar da benziyor. Cömertliğin ne iyi bir huy olduğunu Efendimiz şöyle anlatmıştır. Cömert, Allah'a yakın, insanlara yakın, cennete yakın, cehennemden uzaktır.
Efendim bu tabii tarihte Hatem-i Tai gibi çok zengin, çok cömert insanlar var. Hatta onlardan birinden bahsedilirken bir yolcu grubu bir büyük zengin, çok cömert olan bir zenginin, bir zamanların zengini ama çok cömert, sıkıntılı bir döneminde evinden önden geçiyorlar ve misafir olmak istiyorlar. O eskinin zengini, bu dönemin de fakiri haline gelen kişi Misafirlerin geldiğini görünce hanımına diyor ki koyunu kes diyor, onlara et yedirelim diyor. Misafirler çok. Hanım diyor ki bir koyunumuz var, başka bir şeyimiz yok. Ama misafirimizi de biz aç gönderemeyiz hanım diyor. Ve tek sermayeleri olan koyunu efendim hazırlıyorlar. Onu et olarak sofraya getiriyorlar. Misafirler gittikten sonra tek sermayeleri olan koyunu kestiklerini ve ikram ettiklerini fark ediyorlar ve çok üzülüyorlar tabii ki. Onlar da daha fazlasıyla gönderiyorlar. Efendim Hazreti Hasan ve Hüseyin'in cömertliği gibi değil mi? Hazreti Hasan'ın bir gün bir köpeği görüyor Hazreti Hasan Efendimiz. Bir duvarın dibinde bir kölenin, bir garibanın ekmeğini bir köpekle efendim paylaştığını görünce çok etkileniyor Hazreti Hasan ve köleye diyor ki sen açsın, o ekmek sana ancak yeter, köpeğe veriyorsun ekmeğin yarısını. Adam Hazreti Hasan'ı tanımıyor tabii. Köle diyor ki efendim o bana bakarken ben tok yemem diyor. Gözü ekmekte, ben onunla paylaştım bunu. Bundan çok etkilenen Hazreti Hasan Efendimiz ertesi gün kölenin sahibini buluyor, köleyi azat ettiriyor, parasını veriyor, cömertliğinin karşılığını ve o bahçeyi de yani Hazreti Hasan'ın kenarında durduğu bahçeyi de satın alıyor. O kişiye, yani o köle, eski köleye veriyor ve diyor ki senin olsun. Hem azat oldun hem de o bahçenin sahibi oldun. Tarihte efendim cömertlerle ilgili kitaplar yazılmış böyle bu şekilde, eskiya diye. Sahiler. Tabii sahi olanların, cömert olanların en cömertlerin başında da Hazreti Ali gelir yani. Onun için Hazreti Ali'nin bir ismi de Sultanül Eshiya. Cömertlerin sultanı diye efendim Hazreti Hasan çok övülmüş, anlatılmış. Hazreti Ali anlatılmış, Hazreti Ebu Bekir anlatılmış, Hazreti Osman anlatılmış, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam olabildiği kadarınca bütün bunlardan, onlardan Allah razı olsun. Hepsi cömert davranmışlardır.